Merhabalar, on sekiz Ekim Dünya Menopoz Günü. Bu nedenle bu hafta biraz menopozu konuşalım. Menopoza girdim, şimdi ne yapacağım? Bir kere önce şunu aklımızdan çıkarmayalım hanımlar. Menopoz bir hastalık değil, menopoz bir eksiklik değil. Menopoz aslında kadının ikinci baharı, doğru ve düzgün yönetildiği zaman da bence en keyifli zamanı. Neden? Biliyoruz ki daha öncesinde kadınlar doğum, iş, güç, hayatla ilgili bir takım kaygılar, bütün bunlarla mücadele ediyor ve artık ellili yaşlara geldiği zaman bu sorunların büyük bir kısmı bitmiş oluyor. Bu nedenle bu dönemde kendinizle ilgilenmek, menopozu bir eksiklik olarak görmemek, parantez içerisinde ben menopozdayım demekten utanmamak ki bu bir eksiklik asla ve asla değil. Kadınlığın sonu asla değil. Sadece doğurganlığın bitmesi demek ve bu dönemi sağlıklı yaşamak, keyfini çıkarmak için e, bu konuyla ilgilenen uzmanlardan görüş alarak bu dönemi son derece keyifli yaşayabilirsiniz. Sevgiyle kalın, bizi takipte kalın.
Bugün size G-Shot nedir bunu açıklamaya çalışacağım. Ee, G-Shot, vajinanın girişindeki üçte birlik dış kısımdaki bölgeye yaptığımız dolgu uygulamasına verdiğimiz isimdir. Ee, bunu hangi amaçla yapıyoruz? Aslında G noktası denen bir noktanın olmadığını hepimiz biliyoruz. Ama vajina girişindeki üçte birlik e, ön duvardaki alan klitorisin bacaklarının uzandığı bölge olduğu için daha çok duyarlı olan bir bölgedir. E, zaman içerisinde vajinadaki laksite yani genişleme buradaki haz duyusunun daha az hissedilmesine yol açabilir. Bu nedenle bu bölgeyi biz hyaluronik asit dolgularıyla doldurduğumuz takdirde hem alanın canlanmasını sağlıyoruz hem de bir volüm, hacim etkisi yaratıyoruz. Bu da kadının orgazmında katkı sağlamada faydalı olabiliyor. İşte bu bölgeye yaptığımız hyaluronik asit dolgularına biz G-Shot diyoruz. Daha fazla bilgi almak isterseniz bizimle iletişime geçebilirsiniz. Sevgiyle kalın. Merhabalar, biraz da genital bölge dolgu uygulamalarından bahsedelim. Genital bölgede dolguyu biz çok farklı amaçlarla kullanıyoruz. Bunlardan ilki zaman içerisinde volüm kaybı, hacim kaybı olan dış dudakları doldurmak, gençleştirmek amacıyla kullanıyoruz. Menopozdaki hastalarımızda atrofik vajinit dediğimiz vajinal kuruluğun tedavisinde kullanıyoruz. Hyaluronik asit, yani dolgu için kullandığımız hyaluronik asit kendi moleküler ağırlığının bin katı su tutma özelliğine sahiptir. Bu özelliğinden yararlanarak vajina içerisinde yaptığımız küçük küçük dolgu uygulamaları vajinanın e, sulanmasını sağlıyor, atrofiye engel oluyor.
Bunun dışında G noktası dolgusu uyguluyoruz. Bu o, erojen bölge olan G noktasının hem volümünü hem hacmini arttırmak amacıyla yaptığımız bir işlem. Bir de yine dış genital bölgede renk açma amacıyla burada da gene hyaluronik asitin su tutma özelliğinden faydalanarak küçük küçük uygulamalar yapıyoruz. Daha fazla bilgi için bizi arayın. Sevgiyle kalın. Evet Merve Nur, alayım sorumuzu.
Hocam, lazerle tekrarlayan vajinal enfeksiyonların tedavisi kalıcı mıdır?
Şimdi işlemi üç seans olarak on on beş gün arayla yapıyoruz. Vajen mukozasını değiştiriyoruz, epitelizasyonu sağlıyoruz. Yeni flora dengesi oluşturuyoruz biliyorsun. Eğer hasta verdiğimiz diyet kurallarına uyarsa, beraberinde hijyenle bizim dediğimiz ölçülerde dikkat ederse kalıcılık oranının yüzde doksan beş doksan altı olduğunu sen de biliyorsun Merve Nur. Bu konuyla ilgili bilgi almak isteyen hastalarımız bize buradan ulaşabilirler. Sevgiyle kalın.
Merhaba, bugün size tekrarlayan veya tedaviye dirençli vulvovajinal enfeksiyonlardan biraz bahsetmek istiyorum. Bir kadında tekrarlayan ya da tedaviye dirençli vulvovajinal enfeksiyon demek için yılda üç ya da daha fazla kez tekrarlaması gerekiyor. Biz bu hastaları artık kronik vulvovajinit hastası olarak kabul ediyoruz ve bunların için gerekli tedavileri planlıyoruz. Bu hasta grubunda neden en sık olan mantar yani kandida olabileceği gibi vajinadaki flora dengesinin bozulması da tekrarlayan vulvovajinal enfeksiyonlara neden olabilir. Sevgiyle kalın. İlerleyen yaş, kilo alıp verme, gebelikler, doğumlar, zor normal doğumlar, daha da ileriki dönemde menopoz idrar torbanızda sarkmaya neden olabilir. Bu grup hasta genelde idrar yapmada zorlanma veya idrar kaçırma veya sürekli bir idrar torbasında baskı hissi olduğunu ifade ederek bize başvurmakta. Yaptığımız muayenede idrar torbasının vajinanın ön duvarından fıtıklaştığını görerek biz bu grupta idrar torbası sarkma tanısı koyuyoruz. İdrar torbasının sarkması hafif, orta, ağır ve çok ağır olabilir. Hafif ve orta derecedeki idrar torbası sarkma şikayetinde biz vajinal lazer uygulamalar, uygulamaları ile hastalarımıza yardımcı olabilmekteyiz. Ağır ya da çok ağır idrar torbası sarkıklığı varsa bu grup hastayı da
Ameliyat ediyoruz. Bu ameliyatlarda yine vajinadan yaptığımız operasyonlarda idrar torbasını tekrar eski yerine doğru kaldırıyoruz. Bu ameliyatlar son derece güvenli, vajinal yoldan uygulanan bir saat kadar süren ameliyatlardır. İşlem sonrasında yaklaşık yedi gün sonra günlük hayatınıza geri dönebilirsiniz. Yaklaşık bir ay kadar cinsel ilişkiden kaçınmanız gerekir ama sonrasında hiçbir problemle karşılaşmazsınız. Bu konuyla ilgili daha fazla bilgi almak için bize ulaşabilirsiniz. Sağlıkla, sevgiyle kalın.